Tutmak, biriktirmek kıtlık bilincidir. Sevgili arkadaşlar, tutmayın, biriktirmeyin. Eğer bir şey işinize yaramıyorsa, bu herhangi bir eşyanız olabilir, bir kıyafetiniz. Eğer işinize yaramıyorsa bunu atın, evde bulundurmayın. Boşu boşuna evde tutmak, bunu kıtlık enerjisidir. Bolluğun önündeki engeli de e, engel yaratır, kıtlık bilinci oluyor. O yüzden işinize yarıyorsa kalsın, işinize yaramayan her şeyi evinizden dışarı çıkartın, atın sevgili dostlar. Ee, işinize yaramayan, sizi bloke eden neyin içindeyseniz, neyin içinde bulunuyorsanız, bu bir ilişki olabilir, herhangi bir şey, e, bir şeyi tuttuğunuz zaman, ona tutunduğunuz zaman herhangi bir şey, bu her konuyla ilgili olabilir. Bu bilinçaltınızda maddi manevi her konu olabilir. E, tuttuğunuz zaman bu sizi bloke eder, enerjinizi çalar, enerjinizin e, sizde kalmasını kuvvetli hissetmek istiyorsanız, enerjinizi sağlam tutmak istiyorsanız eğer, baktınız sizi rahatsız ediyor herhangi bir şey, hemen onu fark edin ve gönderin. <laughs>